Merhabalar, evimin mutfağına, evime hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Bugün sizlere benim İstanbul'dan gelen misafirim, can arkadaşım, aslında yıllar sonra bulduğumuz ve hiç ayrılmayı düşünmediğimiz bir arkadaşım var. İnternet arkadaşım diyelim çünkü kızlarımız internette tanıştılar, sonra bizleri tanıştırdılar. Ee, biz de arkadaş olduk. Türkan, İstanbul'dan gelen misafirimiz Türkan Hanım. Arkadaşım hoş geldin.
Canım benim sağ ol. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Hoş buldum.
Bugün arkadaşımın şerefine diyelim. Onun çok sevdiği kabak tatlısı, onu yapmak istiyorum. Birlikte yapacağız.
Evet.
Tamam, çok seviyormuşum.
Ben çok seviyorum. Evet. Çok seviyorum.
Evet. Tahinli mi seversin?
Bana tahinli severim.
Ee, nasıl seviyorsun?
Tahinli olursa daha da güzel olur.
Bugün size cevizli yapacağız.
Cevizli olacak. O da ona da razıyım.
Tamam, bugün cevizli.
Tamam, sıkıntı yok.
Ee, iki kilo kabağımız var. Biz bunu soyduk, yıkadık, hazırladık. Bunu da yıkadık. Ama kolay soyma yöntemi olarak sizlere şöyle bir aparatımız var. Bu benim hayatımı kurtaran bir aparat. Domateslerimi bununla soyarım. Kabağımı bununla soyarım. Ve çok rahat, çok pratik e, bir soyacak diyorum. Bakın, böyle kabak tatlısı yapmak isteyenler bunda zorlanır. Ama bu şekilde olduğu zaman hem kolay hem pratik. Gördüğünüz gibi.
Ben de bilmiyordum bunun böyle soyulduğunu, biliyor musun?
Değil mi?
Evet, hep soyulmuş alırdım genelde.
E, soyulmuş alınması güzel ama böyle olduğu zaman da pratik oluyor.
Evet, pratik. Evet, pratik çok güzel.
Menemenlik domateslerimizi biz bundan yaparız. E, böyle kabak tatlısı kışın çok seviyoruz. Siz de seviyormuşsunuz.
Evet.
Ondan sonra bunu da bununla yapıyoruz. Başka nelerde kullanıyoruz Büşra'cığım bunu? Patates soymakta.
Aynen.
Evet, patates.
Soyduğumuz bütün ürünler için bunu kullanıyoruz.
Evet, soyduğumuz bütün ürünler için havuçta, salatalıkta, hepsinde, hepsinde kullanıyoruz.
Havuçta falan. Evet, salatalık havuç.
Bir dakika. Hepsini Büşra'cığım hazırlıyor. O yüzden <laughs> hazır olduğu zaman çok kolay. Evet arkadaşım, anlat bakalım. Ee, bizim kızlar.
Yıllar sonra bulduğum arkadaşım.
Evet.
Bizim daha önceden kızlarımız tanıştı. E, küçük kızlarımız.
Hı hı.
yedi sekiz sene onlar konuştu. Ondan sonra da biz arkadaş olduk, kardeş olduk. Yani senin yerin bende farklı oldu.
Değil mi?
Her konuda farklı oldu.
Sanki
Birbirimizi sanki şey gibiyiz böyle, ikizi gibiyiz.
ikizi. <laughs> Evet.
Evet, huylarımız, her şeyimiz.
Yani sanki ruhlar daha önce birleşti, birbirini bekliyormuş gibi öyle bir arkadaşlığımız oldu. Ee, her konuda anlayı, aynıyız. Yani bir şey oluyor, a ben de aynı. Bir şey oluyor, ben de aynı. Evet, hepimiz aynı. Tencereyi alabilir miyim?
Tabii ki.
Buyur arkadaşım. Benim de payım var, tencereyi koydum. Kabağı yemeyi hak ettim. <laughs>
Değil mi? Yok. Sen bunları doldur istersen şöyle bir dök içine. Ben de şekerimizi hazırlayayım. Şekerimizin ölçüsü tabii ki sizin damak tadınıza göre değişebilir.
Elimi.
Kabağa göre değişebilir. Biz iki kilo kabağa bir buçuk e, su bardağı, bir gördüğümüz iki yüz miligram e, su bardağımız. Bununla bir buçuk su bardağı koyuyoruz. Çok fazla tatlı sevenler varsa iki su bardağı koyabilir. Nisa'cığım ne yapıyor? Arkadaşım bir haftalığına geldi.
Evet, bir haftalığına geldiğim zaman su gibi akıp geçiyor. Çok güzel bir zaman geçirdim.
Dök içine.
Dökeyim mi komple böylece?
Dök, komple dök.
Tamam. Valla zaman akıp geçti.
Şöyle.
İstanbul'a döneceğim.
Evet.
Ama çok üzüleceğim. Burada yaşamak güzel. Samsun çok güzel bir şehir.
İstanbul'un kalabalığını görünce
Samsun'u çok sevdim. Evet. İstanbul artık yaşanacak şehir gibi değil.
biz gezmeyi seviyoruz İstanbul'u.
O yüzden
Ama yaşamak için
evet, devamlı yaşamak için buranın sessiz, sakin oluşu. Çok beğendim şehrinizi.
evet.
Gelip yerleşebilirim.
Çok seviniriz. Çok seviniriz. Bir güzel şöyle e, her konuda anlaşılabileceği arkadaş bulmak çok zor.
Evet.
Bulunca da kaybetmeyeceksin. Tutacaksın sıkı sıkı, bırakmayacaksın.
Ne canım arkadaşım.
Şimdi bu kabağımız e, hem çok kolay hem çok pratik Türkan'cığım. Şekerini koyduk. E, ağız, kapağını kapatacağız. Hep ben ağzım diyorum. Olsun, ben köy kızıyım. Yani yapacak bir şey yok. Kelimelere takılmayalım. Hiç su falan ilave etmiyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ocağımıza koyacağız. Ve kısık ateşte suyunu salana kadar. Hani böyle bir gün önceden şekere yatırayım, üç dört önce, saat önce şekere yatırayım. Öyle bir olayımız yok. Ocağımızı açıyorum. Ve bu şekilde koyduk. Ne kadar diyelim, bir kırk dakika, yarım saat suyunu salacak. Ondan sonra yeşil yerini kontrol edeceğiz. Yumuşadığı anda ocağımıza alacağız. Ve ocakta şöyle bir bökeleteceğiz onu. Şerbetleri üstünden üstünden gelecek. Sonra e, bu aşamaları sizlerle de paylaşacağız. Şimdi bunu biz bırakalım. Kendiliğinde pişsin yavaş yavaş. Değil mi Türkan'cığım?
Su koymuyoruz, eklemiyoruz hiç.
Hiçbir suyumuz yok.
Tamam.
Sadece şekerin kendi suyunu salacak, kabak suyunu salacak ve biz afiyetle yiyeceğiz.
Hadi bakalım. Yiyeceğiz.
<laughs> Kabağımızı görüyorsunuz. Suyunu saldı. Böyle güzel güzel coşmaya başladı. Şöyle kenarından yeşil yerine bakıyorum. Bakın. Yumuşamış. Bunu bu şekilde kapağını açık bırakıyorum.
Bu şerbetleri böyle üzerinden üzerinden coştura coştura şerbetler üstüne çıkacak, bitecek şerbeti. Ama son noktada dikkatli olun, kontrollü olun. Çünkü e, şerbetini bitireyim derken yakmayın. E, bir de yarım bardak şeker daha ilave ettim ben. Çünkü arkadaşımın e, tat oranı ben tatlı seviyorum dedi.
Ben tatlı seviyorum.
Bizim ailemiz biraz tadı az sever ama benim arkadaşım ben bunun tadını tatlı olsun istiyorum dedi. Yarım bardak daha şeker ilave ettim. Ee, siz kabak kabak tatlısı alırken, yani kabağını alırken baktığın bir özelliği var mı? Neyine bakarsın?
Valla ben kırmızı oluşuna bakıyorum. Böyle e, daha kırmızı, beyaz olanı seçmiyorum. Daha etli oluşunu, bu portakal rengi olan yerin daha etli oluşunu.
Hı.
Ya, bir onlara dikkat ederim.
Yeşil yerini e, kesip atıyor musun?
Keserim ben yeşil yerini.
Biz yeşil yerini çok seviyoruz. Onu hatta o yeşil yerini e, ama o çok lezzetli.
Ben yok yeşil yerini keserim ben. Sen de gördüm şimdi onun mesela yeşil.
Kestane tadı alıyorum ben ondan.
Aa,
Evet, o yeşil yerinden kestane tadı alınır. E, sevenler bilir bunu. E, kestaneyi çok sevdiğimiz için hatta hatırlıyor musun, pazardan alırken kestane kabak, kestane kabak deniliyordu. Ve ben de dedim ki yeşil yere, yen- e, yeşil rengi kestane tadına benzediği için onu söylüyorlar.
aa olabilir. Peki Saliha'cığım ben yaptığım zaman bu parlak olmuyor. Parlaklığını neye borçluyuz? Şimdi parlak nasıl olacak bu?
Bu parlak şöyle, üstüne şerbetleri çıktıkça, hani o altının şerbeti bitsin istiyoruz ya, üstüne çıktıkça çıktıkça e, o şerbet bittiği zaman o pırıl pırıl olacak.
Evet. Hadi bakalım.
Üstüne de cevizi koyacağız.
Çünkü ben yapıyorum. Biraz mutfakta beceriksizim o konuda.
Ya arkadaşım öyle değil.
Ee, ben yapıyorum. Benimkisi e, mat oluyor. Böyle parlak parlak olmuyordu.
Onun mat olmasının sebebi muhtemelen kapağı kapalı tutuyorsundur.
Evet.
Şerbeti kendi kendine bitsin istiyorsundur.
Hmm.
Öyle midir?
Yani genelde. Genelde öyle.
Tamam, öyle olduğu için zaten şerbetler altta kalıyor. Hatta bitmeyebilir o şerbet, kalır böyle duru bir hal alır.
Hmm, bazen.
Heh, güzel olmaz.
Evet diyorum ya mutfakta beceriksizim yapacak bir şey yok.
Baktınız ki kabağınız e, suyunu, şerbetini çekmesine rağmen yine de bir matlık var ya da e, istediğiniz gibi kuru bir kabak çıkmamış olabilir. Kabağın kendi özelliği de var. Bazen kandırılabiliyoruz. Çok kuru, çok kuru deniliyor. Eskiden iğne gezdirirdi annelerimiz. Şeye batırır, arkasına batırırlardı. İğne batıyorsa, batmıyorsa kabak iyidir, batıyorsa kötüdür falan.
Aa, bak ben bunu da bilmiyordum.
Tabii. Bilmiyor muydun?
Yok.
Neyse, bu da bir püf noktası.
Bilmiyorum.
Yakanıza iğneyle bakın. <laughs> Batmıyorsa, batmıyorsa kurudur.
<laughs> Pazara iğneyle gidiyoruz.
Ee, baktınız ki kabağınız güzel çıkmadı ama şekere de yazık olsun istemiyorsunuz. Hemen bunu fırın tepsisine Dökün, fırına verin. İnanın ki içindeki o suyu çeker. O beğenmediğiniz kabak harika bir kabağa dönüşür. Bu da bir püf noktası.
Evet, püf noktaları. Evet.
Ee, hoca olmak kolay değil. Biraz da püf noktası vermesi gerekir.
<laughs> Ay canım arkadaşım benim.
Evet, şimdi biz bunu biraz daha şöyle bir harmanlaşsın bekliyoruz. Gördüğün gibi kızım.
Kapağı açık şekilde değil mi anne?
Kapağı açık şekilde. Evet, şerbeti bitsin bekliyoruz.
Tamam.
Ocakta olursa daha hızlı oluyor. Bizim burası şimdi elektriğin gücü yettiği kadar olacak. Ee, tabii siz ocakta yapacağınız için hiç problem değil. Değil mi arkadaşım?
Evet.
Biz şimdi burada yapacağız herkes görsün diye. Ama ocakta olunca daha çabuk kısa sürede biter.
Ama çok lezzetli, kokusu mis gibi gelmeye başladı.
Evet, o zaman anneciğim şerbetlenmeye başladığında tekrardan gelelim biz.
Evet. Aynen. Kabağımızı gördüğünüz gibi şekere gitti. Şerbeti bitti. Şekeri gitti diyorum. <laughs> e, heyecanlanmak mümkün değil. Arkadaşım burada sevdiğini yapmışız.
Ay canım benim, sağ olasın. Ellerine sağlık. Çok güzel oldu yalnız.
Şerbeti çekildi gördüğün gibi arkadaşım. Şimdi bunu servise alalım. Birlikte mi alsak? Bir tane de şu kaşıkla da sen alabilir misin? Ya da çekmeceden bir kaşık getir.
Ben, ben hiç karışmayayım, senin şeyini bozmayayım. Sen bir rahat böyle kendin.
Bu bozulsun arkadaşım, hiç önemli değil.
Yalnız gerçekten pırıl pırıl oldu Saliş.
Hala kaynıyor altı. Kapatmadım mı ben bunu? Kapattım. Parlaklığı çok güzel. Çok sıcak. Bakın en altındaki bile bütün bütün çıktı. Parçalanmadan.
Salih'cim ben yaparken bunlar dağılıyor biliyor musun?
Dağılıyor mu?
Evet, dağılıyor.
Ee, küçük mü kesiyorsun acaba?
Biraz ince kesiyorum herhalde. Ben ondan da olabilir.
İnce kestiğin için de olabilir. Ee, biz biraz iri kestik. Ee, azıcık şerbet dibinde bırakmak istedim. Çünkü böyle sunum yaparken üzerine dökerseniz parlaklığı her zaman e, kalır. Sürekli parlak olmuş olur. Her sunumda, her ikramda diyelim, her sunumda.
Ay çok güzel ama çok sıcak, yiyemeyeceğim şimdi.
Değil mi?
Ay.
<laughs> Biraz soğusun. Hop. Harika oldu. Bizim mutfağımızı kabağın kokusu sardı. Ee, veda edelim arkadaşım. Diyecek bir şeyin var mı? Samsunlara geldin. Samsun'umuzu beğendin mi?
Samsun'unuz çok güzel arkadaşım. Çok beğendim. Belki yerleşirim, gelirim. Seninle beraber bir ömür birlikte geçiririz. Seni tanıdığıma çok sevindim.
İnşallah.
Seninle arkadaş oldum, dost oldum, kardeş oldum. En güzeli. Yüreği güzel, kendi güzel.
Teşekkür ederim.
Becerikli bir arkadaşım oldu. Çok mutluyum.
Hmm, çok teşekkür ederim. Arkadaşım gönlü güzel. Her şeyi güzel görüyor. Ee, birkaç tane daha koyalım mı kızım buna diyorum. Şöyle şu yarım olanı da ilave edelim. Şöyle dibinde şerbet varsa şöyle üzerine bir dökün. Çok az bir şey kaldı. Ve cevizimiz, cevizimizi de koyalım. Bol bol. Bol cevizli.
Bu da benden olsun. Sevenlere afiyet olsun diyorum. Misafirimle beraber sizlere veda ediyoruz. Gününüz, e, gününüz keyifli, yemekleriniz lezzetli olsun. Saliha nokta karaal Instagram adresim. Dilek ve önerilerinizi oradan yazın. E, ne diyelim? Hoşça kalın.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.